Anne.
Hadi gelin gidiyoruz içeriye. Nereye gireceksin Ecrin?
Ee, ben ben valla AVM'ye gideceğim de yemek yiyelim bu oğlum.
Tamam. Karnın mı acıktı?
Evet gurur duyuyor. Le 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 le.
Lili lili li mi?
Evet. Hadi hemen girmem lazım.
Tamam. <laughs> Hadi bakalım.
Şuraya geçelim bakalım. Hadi yürü. Elin fark etme. Hiç görmedim şimdi. Bizim biz kalacak.
Devam et, devam et canım. Ne yiyeceksiniz?
Ee, patates kızar, patates kızarması.
Patates kızartması.
Başka? Başka?
Bir de yanına da meyve suyu.
Meyve suyu.
Ecreciğim?
Anneciğim.
Afiyet olsun.
İşte patates yiyorum, la, lahmacun yiyorum.
Afiyet olsun. Eslim'im?
Efendim kızlarım.
Nereye geldin güzelim?
Annemeye geldim. O da patates kızartması yiyorum.
Tamam, çok güzel. Kardeşlerinle birlikte mi?
Evet.
Elvinciğim?
Anneciğim.
Memnun musun halinden?
Ha, memnunum. Şu patatesçiye gittim. Bir baktım. Almış yiyorlar.
Afiyet olsun.
Şimdi, şimdi ketçapları aldık. Bunu aldık. Az sonra vallahi ne yapalım yani soda içeriz yani.
Tamam. Gezdiririm sizi. Parka da gideriz.
O parka, parka gideriz. Olur. Hadi görüşürüz.
Ya.
Ne? Bize meyve almadı. Çantamda vardı ama ben yemeği unutmuşum.
Hı.
Ne yapayım?
Babaanne de meyve yemedin mi?
İşte unuttum dedim ya.
Hmm.
Unuttum. Kaç kere söyleyeceğim.
Olsun. Olsun evde yersin.
Tamam. Zaten çantamda elma var. Kimse yemez.
Tamam.
Hadi gel.
Elvin. Ne yapıyorsun orada?
İçiyorum.
Ayran mı?
Ayırım. Sen görme diye burada saklanıyorum.
Niye saklandın?
Ee, görme diye.
Görmeyeyim diye mi?
Ee, Elvin sana bir şey soracağım.
Bitirdiyseniz gidelim çocuklar.
Tamam Nereye?
Ben, ben yedim doydum.
Ben yedim.
Hadi bakalım.
Ama ben bu
Kızlarım.
Anneciğim.
Anneciğim.
İkizler ne yapıyorsunuz?
Ben, ben şimdi bunları yedim.
Hı.
Ve parka gidiyoruz. Hadi hazırlama. Anne babam Anneciğim.
Anneciğim.
Parka mı gidelim?
Hmm, uykuma bastı.
Uykumu bastı. Hadi o zaman gidiyoruz.
Vallahi bana da uyku bastı.
Nereye?
Parka gidelim bir hava alın.
Fandon gibi fandon.
Hava alın.
Fan, fan.
<laughs> Hadi bakalım.
Yapmak için
Burası kitap yeriydi değişmiş. Bakayım bir. Hmm, dondurma kalıpları.
Anne bak.
bununla oyuncu ve bir sürü şey yapabiliriz.
Evet. Mutfak eşyaları var burada hayatım.
Dondurma. Hmm. Aa bu ne?
Şöyle bir gez de bir bak kocaman bir mağazaymış.
Aa. Hmm.
Ah, Şu aynalar çok güzelmiş.
Sen buna da versin. Evet.
Aa tıpkı bana göre.
Bana göre.
Beğendin mi?
Beğendim.
Gelin.
Anne ben onu ben ben onu babaannenin babaannenin kedini için alacağım.
Bak. Eslem.
Biliyorum. Evet.
Eslem ne buldu?
Küre.
Evet. Kedinin kumunu kazmak için. Bak şuna da kıyafetleri.
Kedinin kumu.
Evet kedi köpüş kıyafeti.
Aa bu da kuş kuşlu bir oyuncak.
Bakayım bunlar da kedi köpek kıyafetleri.
Evet. Anne bu ne ki? Bir bakayım.
Çok güzeller. Değil mi kızlar?
Bu neymiş anne?
Bu neymiş anne?
İçinde sallanıyor herhalde.
Bu ne içinmiş?
Sepet.
Sepet.
Sepet. Sepet.
Senin için bir oyuncak alacağım da.
Aa çok güzel çiçekler varmış.
Harika.
Ay. Ay bu ne kadar güzel bir çiçek.
Ve çok güzelmiş, değil mi?
Evet. Biraz oynayacaksan bana bir gelebilir misin?
Ay biraz daha oynayayım. Hadi canım.
Ama Ece de istiyor.
Tamam ben de hemen veririm.
Bak ayıcıklar.
Vay. Aa, bu, bu ne
Wow.
Ayıcık çanta.
kadar güzel çanta.
Ayıcık çantası. Bakayım. Bak anne öyle değil mi?
Ne ne
Yakıştı.
Anne bu bana yakıştı mı?
Yakışır yakışır kızlarıma.
Bana yakıştı.
Bir şeyler var.
Ha, burada da ayıcıklar.
Bayılıyor.
Uy. Bak.
Aa,
Sokmuş.
sen ne kadar miniş.
Annemi kardeşim.
Aa, mini mini mi?
Geldim anne.
Çok güzel kalemlikler var.
Aa, vay.
Oo. Anne kalemlik mi?
Hı?
Bu kalemlik mi?
Kalemlik.
Oo.
Ben burada kalemi kalemli keskisin de ben bunu alacağım.
Olur Canikom. Hadi gidiyoruz.
Tamam.
Ne kadar?
Kızlar çok güzel tokalar var burada.
Bir tane.
Aa,
Gördünüz mü? Kızlar tokalar gördün mü Eslem?
gördüm bak anne.
Bak orada değil burada. Burada toka.
Hmm.
Wow.
Burada.
Hmm. Ne kadar güzel.
Bak şurada da var. Bakın.
Hmm.
Hmm. Harika.
Evet. Aa, anne bu ne kadar güzel.
Burada da çok güzel tokalar var. Taçlar var.
Anne.
Bak anne.
Bu güzel mi?
Bakayım.
Bu güzel mi?
Güzel. Şuna bakayım. Dur bakayım. Evet. Güzel olur saçına. Geri koy. Bir bakalım ücretlere.
Gördün mü anne ya?
Geldim geldim. Niye kızdı?
Kızdım işte.
Kız.
Atlayamadım işi.
Atlarsın canım. Büyüdün sen. Gel.
Değil mi?
Kocaman oldun kocaman.
Sanki komik gibisin.
Kızlar. Tekrar ineceğiz. Tekrar.
Bile.
Kime kızacaksın? Gelin. Gelin. Ağaca bak kocaman. Ecri. Gördün mü?
Hı hı.
Kocamanmış değil mi?
Hadi sen beni buradaki şey benim.
Tamam çekeyim.